Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Bugün sizlere düz örgü nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Yapımı da çok basit. Bunun için evde bulunan bir ipimi ona uygun 3 numarada şiş kullanacağım. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Videomu faydalı bulursanız beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk olarak iki şişimi birleştiriyorum. İpimden biraz serbest bırakıyorum ve ilmek atmaya başlıyorum. Ben düz örgüyü göstereceğim için çok az ilmek atacağım. Hızlıca ilmeklerimi oluşturmaya başladım bile. İlmek atmayı hiç bilmeyenler için ilmek nasıl atılır adlı bir videom kanalımda mevcut. Yavaş yavaş ayrıntılarıyla anlattım. Dilerseniz hiç bilmeyenleriniz varsa eğer gidip o videoyu izleyebilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi hemen ilmeklerimi atıyorum. Ardından da sizlerle düz örgü yapımını paylaşacağım. İki şişi birleştirdim ve ilmeklerimi oluşturdum. Şimdi bir düğüm atacağım. Daha sonra da ipimin fazlasını keseceğim. İki şiş kullanıyorum çünkü şişimin bir tanesini çıkartıp örmeye başladığımda çok daha gevşek, ilk ilmeğimiz çok daha gevşek oluyor. Bu da örgümüzün büzülmesini engellemiş oluyor. Kimilerinin eli çok sıkıdır, kimilerinin eli de gevşektir. İpi çok fazla sıkmıyorsanız tek şiş üzerine de ilmeklerinizi atabilirsiniz. Bu videodaki örgü modelimizi ortaya çıkarmak için bir sıra düz, bir sıra da ters örgü yapacağız. Her zamanki gibi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi şişimin arka kısmına aktardım ve bu sırayı tamamen düz örgü örerekten tamamlayacağım. Yavaş yavaş örgümü yapıyorum ki düz örgünün nasıl olduğunu bilmeyenler de rahatlıkla görebilsin, anlayabilsin. Sıranın sonuna kadar, son ilmeğime kadar düz örgümü yapıp tamamlıyorum.
Şişimi çevirdim. Boşta kalan şişimi ise sağ elime aldım. Artık örgümün ters tarafı bana bakıyor. Diğer tarafta düz örmüştük. Şimdi de ters örgü yapacağız. Düz örgüde olduğu gibi ters örgümüzde de ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimizi normalde karşı tarafa aktarıyorduk düz örgüde. Şimdi ters örgüde ip bizden taraftayken örme işlemini gerçekleştireceğiz. Daha anlaşılır olması adına yavaş yavaş gösteriyorum. İp bizden tarafta, bakın şimdi ilmeklerimizi de bu şekilde örerekten tamamlıyoruz ters örgümüzü. Sıra sonuna kadar, son ilmeğime varana kadar ters örgümü yaptım. Yine aynı şekilde şişimi çeviriyorum. Boşta kalan şişi sağ elime alacağım. Görmüş olduğunuz gibi birkaç sırada olsa düz örgü modelimiz ortaya çıkmış oldu. Hemen şimdi örgümüzün düz tarafı bize bakıyor. Gördüğünüz gibi bu kısımda da yine düz örgü yapacağız. Birçok örgü modelinde olduğu gibi yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arka tarafa aktarıyorum ve bu sırayı da düz örgü olaraktan tamamlayacağım. Başlangıç kısımlarını göstermiş olduğum gibi yaparsanız çok daha düzgün ve muntazam kenarlar elde edebilirsiniz. Normalde kesebilirim arkadaşlar, mantığını anlamışsınızdır fakat düz ve ters örgüyü hiç bilmeyenler için ayrıntılı göstermek istiyorum. Hatta kamerayı biraz yaklaştırdım ki daha anlaşılır ve net bir çekim olsun.
Yine düz örgümü sıra sonuna kadar yaptım. Şişimi ters çevirdim. Bu kez gördüğünüz gibi örgünün ters tarafı bana bakıyor. Bu kez ters örgü yapacağız. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim kendimden tarafta duruyor. Ters örgümüzü yaparaktan bu kısmı da tamamlayacağız. Bir de sizlere ters örgüyü yakından göstermek istiyorum. Yine hiç bilmeyenlere daha net anlaşılır olması adına. Düz ve ters örgü nasıl yapılır anlaşılır olmuştur. Bir sıra düz, bir sıra ters örgü yaparaktan modelimizi ortaya çıkartıyoruz. Hemen modeli tam net görmeniz adına birkaç sıra öreceğim. Bahsetmiş olduğum noktalara dikkat ederseniz bakın örgünüzün kenarları da bu şekilde daha düzgün, temiz çıkacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi örgünün düz tarafı bana baktığı için yine düz örgü yaparaktan devam edeceğim. Örgüyü yine çevirip elime aldığımda ters tarafı bana baktığında da ters örgü yapacağım demektir bu.
Şimdi de örgümüzü çeviriyoruz. Gördüğünüz üzere ters yüzü bize bakıyor. Bu demektir ki ters örgü yapacağız. Bu kısmı neden tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar? Kimileri örgü örerken işini yarım bırakıyor. Tekrar eline aldığında acaba şimdi ters mi yapacaktım? Acaba şimdi düz örgü mü yapacaktım? Muallakta kalıyor. Örgünüzün ters tarafı size bakıyorsa ters örgü, düz tarafı size bakıyorsa düz örgü yaparaktan bu örgü modelini oluşturabilirsiniz. Çok kolay ve güzel bir model, birçok yerde de kullanabilirsiniz. Hatta benim en çok sevdiğim modellerden bir tanesi bu. Atkı, bere, çorap, ceket, yelek birçok yerde kullanabilirsiniz. Umarım sizlere de açıklayıcı, anlaşılır, faydalı bir video olmuştur. Videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, ayrıyeten kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.